I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you
Herkese merhaba Soklilerim, bugün Reels'da dolaşıyorum ve böyle bir video ile karşılaştım ve bir sürü kişi bu videoyu paylaşmıştı arkadaşlar. Hemen sevgili olayını bağlamayın, belki oradaki bir çalışan olabilir. Şimdi videoyu izleyelim.
Dediğim gibi bir çalışan olabilir. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.